Bir şey varsa, bir çekince varsa kaçakçılık tedbirlerinin arttırılması çok daha iyi olur. Efendim, Akdeniz'in en büyük enerji hub'ı olarak planlanan bir limanda altyapı maalesef ikmal altyapısı kurulmamış durumda. Mevcut birileri gelmiş bir yatırım yapmaya karar vermiş. O yatırım yapılmış. Onun üstüne biz bir şeyler inşa etmeye çalışıyoruz. Efendim, limanlar yapılırken bence bakanlıklarımızın, bunu bir sonraki slaytlarda da bahsedeceğim. Yani bakanlıklarımızın baştan tamam sen bu limanı yapıyorsun da buraya gelecek olan gemilerin ihtiyaçları için sen ne yaptın? Karadan elektrik verebiliyor musun? Dünyada kabul edilmiş yöntem pantolon dediğimiz hatta karışımdır. Efendim, sadece bunker ikmali için uğrayan gemilere yakıt ikmali verilemiyor. Herhalde buradaki limanlarda da böyle bir uygulama var. Yani bu niye var? Hani ikmal limanı başka yerden alacağını bizden alsın efendim. Yani buna benzer bir şey İzmir'de de var. Zorluklar çıkartılıyor. Mesela yatlar, koca koca yatlar 10 ton yakıt alacak. Adamı bezdiriyoruz. Adam Yunanistan'dan yakıt alıp Türk limanlarında geziyor. Yani bunu en azından hani paranın bizim üstümüzden geçmesi için böyle bir engelin kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Bunker barcıyla tüm ürünlerin ikmal edilebiliyor olması gerekiyor. Yani bunker barcıyla fuel oil verilebilir, gaz oil verilemez, şu verilebilir, bu olamaz şeklinde bir kısıtlamaya gidilmemesi lazım. Eğer konu kaçakçılıksa konunun kaçakçılık bakımından ele alınması lazım. Ciddi bir ticari yolun üzerinde olmamasına rağmen 2.2 ton. Biz iki tane boğazımız var bizim. Biz 2 milyon tonun altındayız hala. Gerekli ticari yolların üzerinde olmasına rağmen düzgün yatırımları, bu konuda düzgün yatırımları yapmamış olan bir Süveyş kanalı da 1.1 milyon tonla geçiştirmektedir. Türkiye'de 5 noktadan 20 limanda ikmal yapma olanağımız var. Fakat bunlardan Karadeniz ve Akdeniz depoları çok yoğun olarak kullanılmamakta. En çok satış yapılan yer Marmara, sonra Ege, daha sonra da Doğu Akdeniz olarak gözükmekte. İstanbul Limanı yılda ortalama 50 bin gemi geçmekte boğazlarımızdan. Bunların 15 bin civarına yakıt ikmali yapabiliyoruz. 1.7 milyon ton civarında yakıt veriliyor. 6 tane ikmal şirketi var. 60 civarında bunker barcı.